Erdoğan'ın adaylığı Erdoğan önümüzdeki seçimlere şimdiler hazırlanıyor. Partisinin Şanlıurfa İl Kongresi'nde sergilenenler normal bir kongreden öteye seçime hazırlık etkinliğiydi. İbrahim Tatlıses'in tekerlekli sandalyesinde platforma çıkarılması, Erdoğan'a önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığına var mısınız diye sormasının temin edilmesi, Erdoğan'ın da sen varsan ben de varım demesi, seçim kampanyasının pek erken açıldığının bir işaretidir. Parti kongrelerinin öne alınması, Cumhurbaşkanı'nın şimdiden il kongrelerine gidip temaslarda bulunarak propaganda konuşmaları yapması da böyle, milletvekili olsun, belediye başkanı olsun, transfer çalışmalarına da hız verdiği görülüyor. Dahası, muhalif belediyeleri silkeleme de başladı. Özellikle de Ankara ve İstanbul'u, çünkü en büyük iki şehrimiz oldukları gibi Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu karşısında Erdoğan kamuoyu araştırmalarında geride kalıyor. Dem oylarıyla mecliste Erdoğan'a adaylık yolunun açılması, seçimlerde de Dem oylarıyla Erdoğan'ın üçüncü, bir bakıma dördüncü defa seçilmesi sağlanabilir mi? Bahçeli'nin Öcalan çağrısıyla bu çalışma da başladı. Hele bir de Suriye'de zafer diye propaganda makinasının halka sunacağı bir sonuç ortaya çıkarsa, seçim tarihi iki bin yirmi yedi seçim çalışmalarına bu kadar erken başlamasının sebebi bu sene bahar ve sonbaharda seçim yapılacak olması değildir. Öyle bir seçim Beştepe'de geçecek iki yılından feragat etmek olur ki Erdoğan'ın yapacağı bir şey değil. Üç sene sonraki bir seçime bu kadar erken hazırlanılmasının sebebi yapılacak işlerin zorluğudur. Evvela iktisaden önümüzdeki iki yıl zorlu geçecek. Belediye seçimlerinde yenik düşmüş AK Parti teşkilatını motive etmek de kısa sürede mümkün olmaz. Hele bu ekonomik ortamda iki bin on üçteki çözüm süreci iki yıl sürdükten sonra bozulmuştu. Bu defa o kadar uzatılacak bir içerik düşünülmüyor gibi. Fakat her ne olursa olsun seçimlerde bir A K P M H P DEM ittifakını milliyetçi muhafazakar tabana anlatmak kolay olmaz, zamana ihtiyaç gösterir. Suriye'de etkili miktarda bir göçmen dönüşü için de zaman lazım. Mehmet Uçum'un söylediği gibi planlanan seçim tarihi iki bin yirmi yedinin ikinci yarısıdır çok büyük ihtimalle ve tabii ancak DEM oylarıyla. DEM ne yapar? Bu tabii bir tahmin tablosu ama temelsiz değil. Olaylar, davranışlar, konuşmalar bunu düşündürüyor. Şu soru önemlidir. DEM, Erdoğan'a mecliste ve sandıkta destek verir mi? Henüz hiçbir işaret yok fakat Öcalan'ın Erdoğan'a destek verdiği seçimler biliniyor. Evvela ilk çözüm süreci döneminde İmralı tutanaklarında Öcalan, biz Tayyip Bey'in başkanlığına destek veririz diyordu. yirmi sekiz Şubat iki bin on sekiz. Erdoğan da eyalet sistemini öven, güçlü Osmanlı'da Lazistan eyaleti var, Kürdistan eyaleti var diye konuşuyordu. A A yirmi dokuz Mart iki bin on üç. Selahattin Demirtaş, seni başkan yaptırmayacağız kampanyasıyla bu desteği engellemişti.
M H P'nin desteğiyle C B sistemine geçilecekti. Öcalan'ın iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde sandığa gitmeyin çağrısı yaparak iktidara destek verdiği, Osman Öcalan'ı N T R T'de bu yönde konuştuğu ama iktidarın kaybettiği hatırlardadır. Bu defa nasıl olur? Şimdiden kestiremiyorum. Uzun süreli, iktidar Türkiye gibi şehirleşme süreci bile hala oturmamış toplumlarda, üç sene sonraki seçimlere kadar siyaset köprüsünün altından çok su akar. Ben tarihin derslerine ve hukukun evrensel prensiplerine bakarım, tarih, uzayan iktidarların iyi sonuç vermediğini gösteriyor. AK Parti'nin ilk on yılına, bir de son on, hele de Ç B sisteminde geçen altı yılına bakın. İkincisi, hukuk. Başkanlık sistemlerinde müddetin iki dönemle sınırlanmasının sebebi, başkanların tek adamlaşmasına, ekibiyle devleti kendine göre kadrolaştırmasına, devlet idaresinin şahsileşmesine, siyasetin uzun süre kutuplaşmasına meydan vermemektir. Siyaset bilimci Juan Linz bin dokuz yüz doksanda Başkanlık Sisteminin Tehlikeleri adlı akademik makalesinde bütün bunları yazmıştı. Aynen doğru çıkıyor. Ben bu sistemde Cumhurbaşkanı'nın iki defadan fazla aday olmasına temel bir prensip olarak karşıyım. Juan Linz'in yazdığı sorunları yeterince yaşadık zaten.